Evet arkadaşlar, son kararı çekeceğim demiştim.
Haftalar boyunca ortaya koyduğu performans ve tribünlere çok fazla anlam yüklenen futbol açıkçası.
Ve çekiyorum.
Futbol konusunda çok fazla anlam yüklenen e, bir derbiydi Fenerbahçe Galatasaray mücadelesi. Ancak maç sıfır sıfırlık beraberlikle sonuçlandı. Ortaya konan futboldan ziyade faul düdükleri ve maçın hakemi Arda kardeşlerin performansıyla herhalde biraz e, gündemin üst maddelerine. Bozuk hocam. Şehitlerimiz var.
Öncelikle evet, e, derbiye geçmeden önce e, kahraman askerlerimiz şehit oldu.
Arkadaşlar
Başımız sağ olsun. Türk milletinin başı sağ olsun. Yaralı Mehmetçiklere acil şifalar e, diliyorum.
aslında onların annesine babasına sabır versin Allah.
E, gerçi işte bu durumların gölgesinde bir derbi ama e, gerçekten ciğerimiz yanıyor, üzüntü.
T V sekiz buçuk.
Kesinlikle moralimiz e, gerçekten çok düşük.
Bakalım lan belki ee, şey maçın şeyini verir, özetini de izleriz.
Şehitlerimize Allah'tan rahmet dileyelim. Kederli ailelere başsağlığı dileklerimizi sekiz buçuk ailesi olarak e, bir toplu sonuçlar ve puan.
İzleyemedim bugün ben. Verirse güzel olur. Çekerim size.
Bir enine boyuna diyeceğim. Üç tane açısı var. Bir tanesi çok net gözükmüyor.
Yok hocam. Ve, veriyor.
Arkadaşlar mümkünse yavaş yavaş oynatalım.
Veriyor. Veriyor.
Şimdi burada Osayi geldiği için göremiyoruz.
Hı.
Bu en net
Oha.
Yata Fener.
Yuh.
Ver bana. Ben alacak.
Ben penaltı değil.
Tamam.
Çünkü Icardi kolay kolay kendini
Oha oğlum.
Birazdan büyütebiliyor muyum? Şimdi burada ben e, televizyon işimizi yapan...
Oha. Okan Buruk'un maçını açıklamaları birazdan stadyumda
Ha bir dakika, geri al bunu.
Bir şey söyleyeyim hocam.
T R T Spor Fenerbahçe
Okan Hoca yayıncı kuruluşla
Söyle söyle.
İsmail Kartal ve Galatasaray Teknik Direktör.
ilgili söylediği için sonuçta biz de televizyonculuk yaptığımız için açıkçası e, ben hani yayıncı kuruluş veyahut da yayıncıları eleştirmek bilmiyorum.
Uy, Mauro Icardi ha.
Bazen haksız eleştiriler de oluyor.
Hani ev yapacaktık?
Yoksa değil.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Ben e, hakemi de çok özür dilerim. Fikir değiştiriyorum e, arkadaşlar, özür diliyorum ama e, hakemi de görebilir miyiz Arda kardeşler? Nerede acaba? Evet. Arda kardeşler biraz zor gördü pozisyonu.
Ya görmemiş.
Çünkü ortaya bakıyordu.
Evet, görmemiş.
Şimdi eğer Arda kardeş bakalım, bence görmedi Arda kardeşler.
Yok yok, görmüyor görmüyor.
Görmüyor. Şimdi bunu şimdi bunu Arda kardeşler görmüyorsa benim eleştirim şu olur.
Olay bitti bak, daha şimdi çevirdi kafayı.
Tamam, hiçbirimiz göremedik. Yayıncı kuruluşta kameralardan dolayı bu görüntüyü veremedi.
Canlı şu an.
Diyelim ki bunların hepsi tamam.
Akın Öztürk.
Neden var yine de bu görüntüyü e, çağırıp izletmiyor?
Çok iyi bir spiker.
Aynen.
Ha, şu yüzden mi?
Tut.
Elimizdeki görüntüler e, çok fazla karar vermeye yeterli değil mi?
Gol mü yoksa?
Ama mesela şunu bir izletseydi belki de.
Oo, itti itti.
Yani ben bir tek burada bu görüntünün izletilmesi konusunda eleştirebilirim VAR'ı.
Pis itiyor. Lan.
Evet.
Git sen oradan.
Biraz geri görebilir miyiz?
Çık. Git.
İlk sol eline
yirmi birinci dakikadaymış.
İlker Coşkun vardı.
Arkadaşlar abone olun, elli aboneye ulaşalım ne olur.
Özgür Cankaya Avar'da. Birazcık hakemi aşan bir pozisyon bence bu. Hakem görmediği için bunu çok belli. Arda kardeşlerin karar verebileceği bir pozisyon değil artık buradan sonra.
Arkadaşlar elli abone olan kardeşimle canlı yayınımı direkt
Bence.
Orası onların işi, beni ilgilendirmez de.
başlatabilirim.
İlk sol el yüze mi temas ediyor bak. Bandajlı olan el.
Yüreğimin sahibi.
Şu anda değil. Şu anda.
İtiyor.
Ha ha.
Çok pis itiyor hem de.
Ona, bunu kale arkasına geçelim. Kale arkasına geçelim. O sol eli çözmek için.
Orada var mı?
Şurada sol el. Burada omuzuna veya ağzına doğru o...
Evet, itiyor.
Sonrasında sağ el geliyor.
İtiyor.
Şimdi
Ben çözemedim.
Pis itiyor ya.
Samimi söylüyorum. Görsem söylerim.
Yarın okul var. <laughs> Of.
Buradan geliyor gibi.
Hiç de hazır
Ben
Oradan öteki
değilim.
penaltı, ben, ben
taraftan gelmiyor gibi
Belki
bunu görünce
geliyor.
sınavda olabiliriz.
penaltı diyorum hocam şu pozisyonu ama bu, bu öteki
Öteki, öteki açı.
Ben seni görmedim.
tam çözdürmüyor işi.
Buradan da yalnız perspektif yanıltıyor
Arkadaşlar ben bunu
hocam bak şurada duralım,
olabilir.
kapatacağım.
şurada duralım.
Arkadaşlar yeter.
Biraz daha kaleciyi de alalım.
Ee, böyle teknik direktörün.
Şu an bir şey yok değil mi? Yani
Yok.
Bir dakika.
bir, bir itme kalkma var. Bak sol eline dikkat et hocam. Oynatalım görüntüyü.
Kaldır. Okan
Bak sol
Hocam
Buruk'un maç sonu açıklamaları biraz da geldiğinde size
eline bak. Bak oraya bakalım, ondan sonrasını konuşalım.
Tamam, hala itiş kakış var.
e, size çekerim.
Hala itiş kakış
Ölümlüyle size çekerim.
Sağ, sol el bize mi geliyor?